Merhaba arkadaşlar, ben Soner Köse. Bu dersimizde Adonet'i işleyeceğiz. Yani .NET tabanlı bir uygulamayla veri tabanına hitap etmeyi göreceğiz. Adonet nedir dediğimizde arkadaşlar, Adonet .NET programlama dilleriyle veri tabanıyla işlemler yapmaktır. Veri tabanına bağlanmak gibi. Şimdi arkadaşlar, gördüğümüz gibi bir form oluşturalım. 3 label, 3 text box, bir buton, bir tane group box'ın içine aldım bunları. Text box'lara ben sonradan isim verdim. Txt ad, gördüğünüz gibi txt ad, txt soyad, txt bölüm gibi. Sonradan name özelliklerini değiştirdim. Daha sonra arkadaşlar, veri tabanına bağlanıp işlemler yapacağımız için projemizin içine bir veri tabanı ekleyeceğiz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Belgeleme giriyoruz. Visual Studio 2008 projelerinin içinde. Benim projemin ismi Adonet. Adonet 1 demişim. Adonet'in içine giriyorum. Bin klasörünün altına giriyorum. Tekrar debug klasörünün altına girince, yani exe'mizin çalıştığı yerde bir veri tabanı açıyorum. Bu Access olabilir. Daha sonra SQL'e geçeriz. Buna mesela ne diyelim? Database diyelim nokta mdb. Access veri tabanlarının uzantısı MDB'dir. Daha sonra veri tabanımızı tasarlayacağız. Arkadaşlar, ben burada kısa bir uygulama olsun diye sadece 3 tane sütun gireceğim. Onlar da ne olsun? 4 tane gireyim. Bir ID olsun, otomatik sayı olsun. Çünkü silme işlemini bu ID'ye göre yapacağımız için otomatik sayı yaptım. Bunu biz girmeyeceğiz. Bizim gireceğimiz yerler ad, soyad, bölüm. Üçün veri tipi de metin. Daha sonra tabloyu kaydediyorum. İsmi tablo olsun. Birinci anahtar koymuyorum. Çünkü tek tablo olduğu için işimize yaramayacak. Daha sonra sütunları isimlerini alacağım. Bana lazım olacağı için bekleyelim biraz. Daha sonra ekle butonuna çift tıklıyorum. Şimdi veri tabanına bağlanma aşamasındayız. Veri tabanına bağlanmam için Access sınıfını getirmem lazım. System nokta data nokta OLEDB. Bu sınıfı tanımladıktan sonra arkadaşlar, Access hakkında tüm metotlar, tüm fonksiyonlar gelmektedir. Şimdi arkadaşlar, ben public olarak, yani global olarak değişkenlerimi tanımlıyorum. Bağlantı ve ekle olsun mesela. İlk önce bu işlemleri yapalım. OLEDB connection bağlantı Eşittir new OLEDB connection. Daha sonra ekle komutunu işleyeceğim için adı üstünde komut bu. OLEDB command ekle eşittir new OLEDB command oluyor. Daha sonra bu globalleri tanımladım. Artık her yerden ulaşabilirim bunlara. Gelelim bağlantıyı kurmaya. Bağlantı nokta connection string, bağlantı yeri yani. Başlıyorum burada. İlk önce kim sağlıyor? Sağlayıcı yazıyorum. Provider yani sağlayıcı demek. Provider eşittir Microsoft nokta jet nokta OLEDB nokta 4.0. Daha sonra data source diyorum. Buna da arkadaşlar exe'min açılacağı yerdeki veri tabanının ismini giriyorum. Database.mdb. Bu şekil bağlantımızı kurmuş olduk arkadaşlar. Bağlantımızı açmak için de bağlantı nokta open diyoruz. Bağlantımız açılıyor. Bağlantı açıkken arkadaşlar şu şekil bir kilit işareti konulur. Çünkü veri tabanı açık ve işlemler yapılıyor şeklinde. Şimdi buradan sütunlarımızı alacağız, sütun isimlerimizi. Bunlara göre işlemler yapacağız. Mesela ne yapacaktık? Ekle. Arkadaşlar hata ayıklamak için try catch kullanıyorduk bilirsiniz. Bu x bizim hatamızın nerede olduğunu gösterecek. Hatamız varsa mesaj kutusunda çıkaralım. Şöyle yapalım mesela. X nokta toString diyelim. Eğer hata oluşursa bir mesaj kutusu çıkacak ve hatayı basacak bize. Gelelim işlemlere. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Burada komutumuzu tanımlıyorduk. Ekle neydi? Ekle eşittir bağlantının içinde bir komut oluyordu. Daha sonra ekle nokta command text yani komutunu artık giriyorum. TSQL dilindeki bildiğimiz kayıt ekleme sorgusu. Insert into tablo. Tablo adımızı alıyoruz. Bakın tablomuzun ismi tablo. Daha sonra sütun isimlerini alacağız. Büyük küçük harf fark eder. Dikkat edin. Ad, soyad. Başka ne demişiz? Bölüm demişiz. Şimdi değerlere geçiyorum. Arkadaşlar ben burada basit olsun diye parametre göndereceğim. Parametre at ile başlar. Şu şekil başlıyorum. At ad diye başladım. Virgül koydum. At soyad. Daha sonra at bölüm.
Dedikten sonra artık arkadaşlar bu sorgumuz bizim kayıt ekleme sorgumuzdur. Gelelim şu et ad, et soyad, et bölüme parametre verme. Ekle nokta parameters diyorum. Nokta add diyorum. Bakın burada bizden ne diyor? Bizden istediği şu şekilde OLEDB parametre value. Parametre değeri. Nereden alacağız biz parametre değerini nereden alacağız? Şu şekilde koyuyorum. Text'te ad nokta text'ten alacağız değerimizi. Aynı şekil ekle nokta parameters nokta add et soyad diyelim. Text'te soyad nokta text text'inden alıyoruz. Ekle nokta parameters nokta add aynı şekilde add bölüm diyorum. Text'te bölüm nokta text. Şimdi arkadaşlar bu kısma kadar artık veri tabanını açıyor, bağlantımızı ekliyor, bağlantımızı kuruyoruz, kaydımızı ekliyoruz. Ama kayıt eklendi mi eklenmedi mi diye bize bir cevap dönsün. Mesela mesaj olarak döndürebiliriz bunu. Onu da böyle yapıyoruz. If ekle nokta execute non query. Arkadaşlar bu fonksiyon kayıt işlemi gerçekleştiyse bize artı değer döndürüyor. Eğer işlem başarısız ise eksi değer döndürür. Dolayısıyla ben burada eşittir, eşit eşit ya da büyüktür demem bu işi halledebilir. Eşit eşit 1 diyorum ben. Altına geçiyorum. Message box nokta show ekleme işlemi başarılı diyelim. Bu başarılı da bildiğiniz gibi mesaj kutusunun başlığıydı. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bağlantımı açtım. Dolayısıyla işlem bittikten sonra bağlantıyı kapatmam lazım. İşlem bu kadar arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi Windows uygulamasında da zor değil. Aynı web ASP.NET'te olduğu gibi hiçbir şey fark etmiyor. Sadece arkadaşlar data source yerine biz buraya server.mapped diyorduk. App data diyorduk. Onda da arkadaşlar bunu artık bin dosyasının içinde olduğu için direkt data source'a belli edebiliriz. Ha diyeceksiniz ben sadece bin dosyasının içinde olmasını istemiyorum. Mesela C'de olsun. O zaman da data source'a şu şekil bağlantıyı verebilirsiniz. Bir bunu deneyelim arkadaşlar. F5 diyorum. Bakın burada ekle nokta parameters'ın altını çizdi. Çünkü şu an bir değer girmedik. Ama sorun olmayacaktır. Mesela Soner Köse diyorum. Bölümü veri tabanı programcılığı. Ekle dediğim zaman Kayıt işlemi başarılı gördüğünüz gibi. İlkinde biraz yavaş sürdü ama daha sonra hızlanacaktır. Mesela Ali diyorum. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Mehmet diyorum. Gördüğünüz gibi. Burada bana kayıt eklendi diye değer dönüyor. Fakat kayıt eklendi mi bir bakalım arkadaşlar. Onun için de veri tabanımızı açıyoruz buradan. Tablomuza giriyoruz. Gördüğünüz gibi girdiğim kayıtlar eklendi. Gelelim bu kayıtları listelemeye. Arkadaşlar, listelemek için de ben bir data grid kullanacağım. Data grid view. Buradan data toolbox'ta data başlığı altında data grid view. Bu kontrolü ekliyoruz arkadaşlar. Ben küçük bir formda çalıştım burada. Önemli değil. Bunun arkadaşlar name'ini değiştirmiyorum. Bu seferlik değiştirmiyorum. Mesela eklerin altında bir de listele butonumuz olsun. Bu listeleye tıkladığımız zaman arkadaşlar tekrar yine bağlantımızı kuracak bağlantının yerine bağlantımızı açacağız. İçinden sadece sorgumuza göre değer alacağız. Onu da data grid'de çıkaracağız. Artı burada data grid'in diğer özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Sütunların rengini değiştirme, fontunu değiştirme, yazı boyutunu değiştirme gibi özelliklerinden de bahsedeceğiz. Her neyse, ilk önce başlayalım. Arkadaşlar, dataset falan oluşturacağız burada dolayısıyla. Bunu ben public olarak oluşturayım. Dataset çünkü her taraftan erişmek için public olarak oluşturuyorum burada kontrollerimi. Dataset'i oluşturdum. Data adaptör, OLEDB data adaptör bizim için önemli. DB data adaptör eşittir new. 16 oluştursam daha iyi. Çünkü karıştırmayalım. Şimdi burada başlıyorum arkadaşlar. Ben burada public olarak bağlantımı ekleyip dataset'i tanımlamış. Sorguyu da alta tanımlarız. Sorun olmaz. Select all from tablo diye. Bir fark etmez. Şimdi başlayalım. İlk önce arkadaşlar datasetimiz doluysa bir temizliyoruz. Datasetimizin içeriğini temizliyoruz ki işlemimiz hızlı, hızlı sürsün diye. Ardından başlıyoruz. İlk önce bağlantımızın yolunu belirtiyoruz. Keşke yukarıda public olarak belirtseydik. Ama sorun değil, hemen belirtiriz. Bağlantı nokta connection string eşittir Microsoft nokta jet nokta oledb nokta 4.0 noktalı virgül data source eşittir database nokta mdb.
Bağlantı nokta open. Şimdi arkadaşlar, bizim listeleme işlemleri başlayacak. Her şeyimizi oluşturduk, eksiksiz. Bir data adaptörümüzü oluşturacağız. Şimdi sorgumuzu oluşturalım. String sorgu diyelim. Göster olsun bunun ismi. Göster olsun, evet. Tekrar TSQL'lerinde bir sorgu yapıyoruz. Select all from tablo diyorum. Tablonun ismi yani. Kısaca sorgumuz böyle olsun mesela. Ardından data adaptörümüz bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Onu oluşturalım. OLEDB data adaptör adaptör olsun. Eşittir new OLEDB data adaptör. Buraya arkadaşlar değerlerimi giriyorum şimdi. Sorgumuzu alıyorum. Gösterdi ismi. Göster ve bağlan. Bağlantı. Bu ikisini birbirine bağladım arkadaşlar. Daha sonra devam ediyorum. Data adaptörümü, data setimi doldurmam lazım burada. Data adaptör diyorum burada. Adaptör nokta fill dataset. Tabi neyin altında olacak arkadaşlar? Bir tablomun ismini vermem lazım. Dolayısıyla tablo. Anlaşılır olsun diye tablo koymuştum ismini tablomuz. Şimdi fill ettik data adaptörü. Dataset'i doldurduk. Geriye bir işlem kalmadı. Artık Data Grid View'a kayıtları göstermemiz kaldı. Yani burada kayıtları göstereceğiz. Başlıyoruz. Data Grid View 1 nokta data source'unu belirliyoruz. Data source eşittir dataset. Ondan sonra data member'ını tanımlayacağız burada. Yani tablo ismini. Data Grid View nokta data member eşittir tablo. İşte işimiz bu kadar, bu kadar arkadaşlar. Bir çalıştıralım, kontrol edelim. İlk önce birkaç daha kayıt girelim. Mesela bölüm gibi ekle dedim. Kayıt işlemi başarılı. Listele diyorum. Sanırım bir sorun var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bir bağlantıda sorun var. Bunu arkadaşlar yanlış yazmış olabiliriz. Doğrudur. Herkes yanlış yapabilir. Burayı direkt kopyaladım üsttekini çünkü üsttekinde sorun yoktu. Direkt buraya yapıştırdım. Evet, çünkü az öncekinde provider yazmamışım arkadaşlar. Dikkat edin. Az önceki bu. Yenisi de bu. Provider yazmayı unutmuyoruz. Çünkü sağlayıcı. Başlıyoruz listeleme işlemine. Kayıt eklemiştik. Tüm kayıtlarımızı listeleyelim. Listeleye tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi ad, soyad, hatta ID'mizi bile getirdi.
Farklı bir sorgu yapalım. Mesela tüm kayıtlarımızı gördük. Sade ad soyad olsun. Select ad soyad from tablo. Bu sorgumuzu deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tüm kayıtlarımız geldi. Kayıtları meydana getirme işlemi de bu kadar. Şimdi Data Grid View'ın özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Geçen hafta da dersimizde anlattım ama arkadaşlar fazla dinlemedi. Olsun, sağlık olsun, ne yapalım. Kendileri kaybederler. Başlayalım. Data Grid View 1 nokta columns sütunu yani. Şimdi arkadaşlar, benim burada yapmak istediğim işlem şöyle size anlatayım. Şurada ID görüyorsunuz, ad görüyorsunuz, soyadı görüyorsunuz ve bölümünü görüyorsunuz. Benim burada yapmak istediğim işlem buradaki sütun isimleri direkt veri tabanındaki sütun isimleriyle aynıdır. Ben bunları kendi istediğim gibi bir şekle sokacağım. Arka plan rengini, ön plan rengi, ön alan rengini değiştireceğim. Yazı fontunu, yazı büyüklüğünü değiştireceğim. Bakalım şimdi o işlemlere. İlk önce şurayı bir formumuz çok küçük oldu. Biraz büyütelim. Tamam. Tekrar listeledeyken de devam ediyorum. Şimdi bir Data Grid'in sütun adı. Sütun adı olarak mesela ID'di. İlki gerçekten de neymiş? Database'e girip bakalım. ID. Şimdi bu sütunu değiştiriyorum. Header başlık yazısı olarak değiştiriyorum. Header text eşittir ne olsun mesela, bir değer verelim. Information details. Aslında hiç gerek yok uzatmaya. ID deyip çıkalım şu şekil. Devam edelim. Data grid view 1 nokta columns nokta ad olsun mesela. Header text eşittir adı. Data grid view 1 nokta columns. Yani arkadaşlar ben burada sütun isimlerini değiştiriyorum artık. Soyadı nokta header text eşittir soyadı. Data grid view nokta columns bölüm diyelim. Nokta header text eşittir alanı diyelim buraya da.
Arkadaşlar, buraya kadar bir denememizi yapalım. Listele dediğim zaman gördüğünüz gibi az önceki yazı tiplerinden eser kalmadı. Benim yazdığım şekilde burada belirdi. Şimdi gelin sütunlarımızı biraz şekillendirmeye. Onun için arkadaşlar, ister data grid'in property'lerinden, isterseniz de kodla şu işlemi yapmalıyız. Data grid kayıtlar nokta visual <clears throat> pardon, nasıl bu enable header olması lazım. Evet, bu özelliği arkadaşlar true'dur her zaman. Bunu false'a çekiyorum. Bunu false'a çektikten sonra arkadaşlar, artık ben bunu sütun isimlerini istediğim gibi şekillendirebilirim. Hemen başladım. Şekil verelim. Data grid 1 nokta columns, nasıldı bunun kodu? Column header cell style olması lazım. Column header default varsayılan cell stili tamam. Buradan mesela arka plan rengini diyorum. Color nokta black olsun. Tekrar aynı şekil ön alan rengini tanımlıyorum. Color nokta dark red olsun. Koyu kırmızı. Başka fontunu ayarlayabilirim. Aynı şekilde gidiyorum buradan. Font diyorum. Eşittir new font. Font stili ne olsun mesela? Comic Sans olsun. Ardından buradan fontun boyutunu giriyorum. 8. Font style nokta bold. Fontun stilini veriyorum. En son yapmam gereken işlem arkadaşlar, bağlantıyı kapamak. Bağlantı nokta close. Dataset nokta dispose. Boşaltıyorum artık. Belleğimden bunları siliyorum. Adaptör nokta dispose gibi belleğimi boşaltabilirim. Şunlar bizim en son yaptığımız işlemler. Şöyle ayarlayacak olursak sütun isimlerini yeniden adlandırdık. Sütun isimlerinin Görsellik açısından Arkadaşlar, sadece burada yazı tipi, ön alan rengi, fontu vesaire bunlarla kısıtlı kalmıyoruz. Yani gördüğünüz gibi burada data grid bir nokta bir sürü özelliği var. Artı sadece bu kadarla değil. Gördüğünüz gibi data grid çok zengin bir kaynak. Şimdi deneyelim. Listele dedikten sonra gördüğünüz gibi benim dediğim şekilde geldi. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Ben burası true iken kalsa listeleye bastığım zaman arka plan rengini almadı. Ama false'a çektiğim zaman ise alır. Listeleme işlemi de bu şekildeydi. Gelelim silme işlemine. Biraz uzun olacak ama. Tekrar bir tane text box'a gerek yok ya aslında. Ya da koyalım. Bu da mesela sil olsun. Ben direkt buradan kontrollerimi copy paste alıyorum. Zaman kaybı olmasın. ID olsun. Biz burada ID'ye göre silme işlemi yapalım. Genelde ben hep böyle yapıyorum. Bu şekil olmasa bile farklı yöntemlerle yapıyorum. Burası text box'ımın ismini değiştiriyorum. Txt ID olsun. Txt ID. Artık başlıyorum. Ben burada arkadaşlar tekrar bağlantımın yerini belirtmem lazım. Bağlantı nokta connection string eşittir provider eşittir Microsoft Artık buraya kadar çözmüşüzdür umarım. Daha sonra bağlantımızı açıyorduk. Ben yukarıda arkadaşlar şurada bir komut daha tanımlayayım. OLEDB DB command. Bu sil olsun. Eşittir new OLEDB command. Şimdi butonumun yani silin içindeyim. Sil butonun içindeyim. Başlıyorum. Sil eşittir bağlantı nokta create command sil nokta command text eşittir delete. Arkadaşlar, biz burada delete all from koyarsak tüm kayıtları kıstasa bakmadan siler. Delete koymalıyız. Sade yani all'u koymuyoruz. Yani yıldızı koymuyoruz. Delete from tablonun içinden kıstasımız nedir? ID eşittir at id. Yine biz burada parametre göndereceğiz. Şu at id'yi. Ondan sonra başlıyoruz. Sil nokta parameters nokta add eşit, parantezimi açıyorum. At id text id nokta text, textinden alıyoruz. Artık id'mizi de verdik. Yani silme işlemi gerçekleşecek. Arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken karar yapılarını siz koyacaksınız. Yani o ameli de ben yapmayayım. Karar yapısını siz koyacaksınız. Mesela eğer ID sıfırdan küçükse bir ID giriniz ya da boş geçildiyse bir ID giriniz gibi. Yoksa boş geçirirse arkadaşlar programın patlamasına sebep olur. Şimdi başlıyorum. Yine execute non query fonksiyonu çalıştıracağım. Sil nokta execute non query fonksiyonuna bu işlem gerçekleştiyse kayıt silindi diye bir mesaj alalım. Gerçekleşmediyse de başarısız diye bir mesaj alalım. Yani arkadaşlar, biz bu sitede sadece mantığını veriyoruz. Mantığı biz veriyoruz. Gerisini de siz yapmaya çalışmalısınız. Yani armut piş ağzıma düş diye bir şey yok. Başarısız diyelim.
Daha sonra bağlantımızı kapatalım. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar bunu. Listele diyorum mesela. Mesela buradan Erkan'ı silsin, 4 numarayı. 4'ü seçiyorum. Sil diyorum. Kayıt silindi. Listele dediğimde tekrar Erkan yok. 3'ü de silelim. Kayıt silindi. Tekrar listele diyorum. Kayıt silindi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son derece kolay bir iş. <clears throat> Bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Diğer görsel derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.